Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir dakika şunun sesini bir kısayım. En son O G'deki e, kanser eden bir görev vardı. Çok zorlandım. E, şey demişsiniz yorumda. E, basamamışsın. Olabilir, basamamış olabilirim. Ben fark etmedim ama ben bastım diye hatırlıyorum. Ama o da olabilir. Bilmiyorum, ben çok zorlandım yani. dört defa mı ne yapamadık. O görevi geride kal geride bıraktık. Neyse şimdi O G'den gidip şimdi bir görev alalım. Neyse hemen önümüzde bir araç varmış, bulduk. Neydi bu ya? Washington muydu bu? Aynen Washington. Washington'umuzu aldık. Bir dakika abi, oyunun sesi mi yok? Yo varmış, tamam. Bir an dedim oyunun sesi mi yok diye. Neyse biz şimdi onu onu boş verelim. O G'ye doğru gidelim. Arkadaşlar az önce <laughs> polisi ezdim. Devrilerek. Çok yani şansı yoktu yani polisin. Şans yanında değildi. Başaramadı o yüzden. Geçmiş olsun dileyelim. O G'ye de yaklaştık herhalde diye biliyorum. Şuradan bir sol yapalım hemen. Oo lan on dönemedik. Neyse sıfır çizdik gibi bir şey oldu. Polis geliyor. Uzak dur benden. O G'ye geldik şöyle. Şurada hemen. Polis ağabey. İnin arabadan. Hemen alalım. Mad Dog. Atlı göre Mad Dog'un şeyine git diyor. E, yerine. Polis sıkıyor. Polis gelme beni, beni alma. Ha, polis gitti. Güzel. Hemen şuradan Mad Dog'un yerine doğru gidelim. Ya bak. Polis önüme atladı ya. <laughs> Şaka mı bu? Diyeceğim de oğlum orası nerede lan? Oo yukarıdaymış. Bayağı yukarıdaymış. Araba da patlayacak. Eze eze gidiyoruz valla. Buradan en tepesine çıkalım. Ee, bu burgercinin oradan döners yok. Burgercinin oradan değil de hemen ileride bir yer olması lazım. Oradan döneceğiz. Ha, buradan dönersek gideriz diye düşünüyorum. Oo. Çok hızlanmışız. Sağ salim bir gidebilseydik araba yanmadan. Ha burası çıkıyor mu? Aa çıkıyor lan burası. Ne diyor? Mindor'da mansiyon.
Dur abi dur dur dur. Araba patlayacak dur. Gelelim şurada bir. Şimdi girdik buradan lan, silahla girdik. Bir şey, ne yapacağız? Ee, ritim kitabı, ritim kitabını çal diyor. Ritim kitabı mı o? Stüdyodan. Ne guard diyor? Fajink surat. Güvenliğin suratını kes diyor. Ses çıkarmaması lazım falan diyor. Nasıl keseceğiz? Ha, guardiyanı şey işaret at diyor. Devamında kılıca bas diyor. Böyle mi? Pardon, bıçak. Ha tamam, böyle yapacağız, tamam. Adamlarda Uzi varmış. Ne diyor? Ee, yüzme havuzunda guardiyan var diyor. Aynı şekilde falan onu da öldür falan diyor. Beni görmedin sen. Güzel. Lan! Aa ne oldu lan? Aa lan çok değişik şey oldu. Ben orada... Neyse. Oyunun açından faydalandık diyecektim. Guardiyan geliyor. Ne dedi? Radarda. Buraya mı gideceğiz? Burayı göstermişti. Ne dedi? Bir şey dedi, okuyamadım. Ha şey dedi herhalde. Radarda mavi olursan seni göremiyor civarı bir şey mi dedi acaba? Eğer beni mavi olunca göremiyorsa doğru demiştir. Geliyor. Aynen göremedi. Kör çünkü kendisi. Merhabalar. Seni kesebilir miyim? Seni de böyle hallettik. Şöyle de yolumuza devam edelim. Oba, burası nere? Ne diyor? Bunları öldür diyor işte, ne diyecek? Öyle gizlice. Önce sen mi? Gel. Bir dakika lan, ben senin yanına... Sen beni görme abi. Sen oyununu boş dal, oyununu oyna. Ben sakince seni alacağım. Oh. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hemen şöyle şuradan devam edelim. O abi Uzi ile oyun oynuyor adamı bak be. Kral kral. Uzi ile oyun oynuyor adam. Makro Uzi mi? O da öldü. Bir kişi var karşımda. Burada mı? Abi çelik yelek. Alayım bari. Nerede oluyor abi o adam? Önümde olması lazım derken önümde kitabı da gördük. Seni de alayım abi. Şimdi ben seni mi alacağım? Bu kadar mıyız? Var mı başka o kitaptan başka bir yer? Aa burada bir yer var. Adam var mı lan burada? Ne var burada? Bomboş. Bomboş yer. Ben gidip o kitabı alayım abi hemen. Neredeydi? Burada. Oo ne diyor?
Mansiyondan çıkman lazım diyor. Lan adam sıkıyor. Lan öleceğim. Adam çelik yeleğimi yedi. Şaka mı bu ya? beş mermim var. Aa bu ne lan? Aa susturuculu tabanca on sekiz oldu. Abi ben ölmek istemiyorum ya. Gerçekten ben ölmek falan istemiyorum. Beni mi bekliyorsun burada reis? Yok burada değilsin. Neredesin? Önümde bir yerde olması lazım. Yok burada da değil. Nerede? Bir de önüme çıkıyormuş pat diye. Burada mı? Burada da yok. Aa abi merhaba abi. Merhaba abi. Kolay gelsin. Var mı başka? Aa. Abimiz hala oyun oynuyor. Dur sen değil önce sen. Dur sen beni görme. Görme beni. Tamam görmedin beni tamam. Hala mı görmedin? Kafanda sorun var abi senin. Sen bence direkt ölmeyi hak ediyorsun. Sağımda bir kişi olması lazım. Allah! Korkuttun ya. Aa arkadaşı geliyor. Baba baba canıma bak. Neyse şuradan hemen bir uzaklaşalım. Çık buradan, çık buradan. Heh. Sarı yer. Burada geldiğimiz yerden çıkıyoruz. Güzel. Abi çık. Ee, geri git diyor. Kitabı bırakmaya diyor. Hemen gidelim o zaman. Abi bu çok yakın dur. Heh böyle iyi. Bisikletle mi gidiyordu abi? Araba yok mu? Neyse onu aldık. Bununla gidelim bari. Ne yapacağız? Hem gitmişken bir görev daha yaparız ya herhalde. Bir görev daha yaparız yaparız. Hem canımızı dolduralım. Bir de görev yapalım. Uzak mıydı? Şuradan bir sağ yapsam. Aa. Ne bura? Ammunition açık mı abi burası? Silah alabiliyoruz mu? Kapalı ya. Ne zaman açılacak ki bura? Görevi teslim edeceğiz. Ettik. Güzel.
Hey, Loc, I got what you wanted. Holmes, you ice cold, dude. Hey, I'll catch you later. Peace, homie.
İşte selamlaştılar işte öyle böyle. Yine para almadık. Saygı. Hemen şuradan bir yemek yiyelim. Canımızı fullleyelim.
Which delicious meal would sir like?
Ee, şöyle bana bir yemek ver abla.
I hope you enjoy your meal.
Ver ver şundan ver. beş liralık olan var ya ondan ver.
I have enjoyed serving you, sir.
Of fulledi canımızı. Tamam teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
I have enjoyed serving you, sir.
Ye yedim ye. Hemen çıkalım.
Bir aha telefon çalıyor. Tam
What's happening?
şimdi geri kapatacağız. Aha bir yer çıktı. Nere? C diye bir yer. Önce tabii ki de Oglog'u bitireceğiz. Gel bir hemen bir görev daha yapıyoruz. Management Issues adlı görev. Ee, ne diyor? Aracı al diyor. He. He, on buçuktan önce aracı alman lazım diyor. Tamam, biz hemen gidelim oraya doğru. Oo, bu araba da iyiymiş ha. Kırmızı olan ya adam önümüzde olması lazım. Önümüze çıkacak birazdan büyük ihtimalle. Ha, telefon çaldı. Açamıyoruz mu? Ne yapacağız ben buna? Ne yapacağım ben buna?
Ah, Lord. What's up now, man?
One of Mad Dog chauffeurs just left the burger shop across town.
Ne yapacağım ben buna?
Said he was headed over to the future.
Abi ben buna ne yapacağım bilen var mı?
Good looking. I'ma see if I can catch up with him.
Çarpacağım mı? Ne yapacağım?
Hey, what the fuck are you playing at?
Ne oldu? Adam indi lan. Abi bir de polis mi geldi? Şaka mı bu? Polis gel abi sen buraya. Sen bana doğru gel. Hop.
For a year.
Bak beni yakalama. Yakalama beni. Tamam. Adamsın. Şuradaki hemen ne diyor?
Appreciate.
Hasar görmemesi lazım diyor ve ben aracın içine ettim değil mi az önce? Ha, dikkatli götürmemiz lazım. Aracın hasar görmemesi lazım. yüz dolar gitti. Kimse yok değil mi arkamda? Rahatça çıkabilirim.
Drive, jerk.
Polis de yok. Gidecek inşallah.
Bagels.
on buçuktan önce git diyor. Sakın araca hasar verme diyor. Tamam bir dakika dur. Şuradan hemen bir sağ yapıyoruz. Polis git artık peşimden. Bir de sol. Vardık mı? Ne yapacağız? Ha araç ara, e, park et diyor. Onlara aynı şekilde. Heh, park ettim. Sıralı bir şekilde arka arkaya konvoy oluşturacak şekilde gidin diyor. Böyle gidiyoruz. Polisler falan çevrilmiş. Ne var abi burada? Parti falan mı var? Ne var? Aha. Burası neresi? Stop the car. Durdurdum arabayı. Oo, güvenlik falan. Birileri geliyor. Ne diyor? Aracı sahilden the pier. Pier'e git ve aracı sahilden at diyor. Ha biz bunları öldüreceğiz. Suya atacağız bunları. Tamam anladım. Sahile git bunları o şeyden at dedi. Atılacak yer varmış işte.
Who the fuck are you? Where's my usual driver?
Evet.
Unlock this fucking door.
Arabanın içindekiler bize küfür ediyor.
I can't fucking swim, you fucking psycho.
Ah, so I've heard.
Yüzme bilmiyorum falan diyorlar.
What you want? Money? I got bitches loads and fine.
Ama biz bunları dinleyeceğiz mi? Dinlemeyeceğiz. Burası olması lazım. Sür. Ne diyor? Ee, yüksek istediğin hıza ulaştığında arabadan atla diyor. Atladım. Ben de mi suya düştüm abi? Ben de suya düştüm.
Ben de suya düştüm. Yine para almadık. Neyse suya düştük. Sudan hemen bir çıkalım abi biz. Evet arkadaşlar, sudan çıkmayı başardık. Ee, yine para almadık. O G bitti mi? Bitmedi. Yeni bir C açıldı abi. Bir de R var. O G'yi bitireceğiz. Sonra R'ye gideceğiz. R'den de C'ye gideceğiz abi. Ee, bugünlük bakalım üç bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.